Sevgili seyirciler, şimdi sizlere çok özel bir yaşam ve yatırım fırsatı olan Innovia'dan bahsetmek istiyorum. Innovia, İstanbul'un yeni yatırım bölgelerinden olan Beylikdüzü'nde tamamı on dört bin konuttan oluşan ve Avrupa'nın büyük projelerinden biridir. Tamamlanmak üzere olan metrobüs hattına ve İstanbul'un en büyük alışveriş ve eğlence merkezlerinden birine sadece sekiz yüz metre uzaklıkta olan Innovia, yakın çevresindeki A V M'ler, sağlık merkezleri, yeni kurulan üniversiteler ve tüm ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz merkezi konumuyla her geçen gün değer kazanıyor. Modern fitness ve spa salonları, açık kapalı havuzları, çocuklarınızın basketbol, voleybol dersleri alabilecekleri kapalı ve açık spor salonlarıyla Innovia sizlere mutlu bir yaşam sunuyor. Innovia projesinde çok kısa süreliğine altmış dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla daire sahibi olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Sadece altmış dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla ve ayda altı yüz doksan Türk lirası taksitle, üstelik banka kredisiz yüzde sıfır faiz avantajıyla Innovia'da ev sahibi olabilirsiniz. Bu kampanya için sınırlı sayıda sunulan evler hakkında inovia nokta com nokta tr ya da sıfır iki yüz on iki dört yüz on dört sıfır sekiz yirmi beş numaralı telefondan bilgi sahibi olabilirsiniz.